İtalya'nın Serie A ekiplerinden Juventus formasını giyen Portekizli yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo, Instagram, Facebook ve Twitter'da toplam beş yüz milyon takipçiye ulaşan ilk kişi oldu. Instagram ve Facebook'ta gerçek kişiler arasında listesinin en üst basamağında yer alan Ronaldo, Twitter'da ise Rihanna'nın hemen arkasında beşinci sırada. Instagram'da iki yüz altmış iki milyonluk takipçisi bulunan Ronaldo'nun bu, bu platformdaki kullanıcıların yüzde on beşine sahip durumda. otuz altı yaşındaki futbolcuya Facebook'ta yüz kırk sekiz milyon, Twitter'da ise doksan bir milyon kişi takip etmektedir. Müzik ve Hollywood yıldızlarının önüne yer alarak gerçek bir sosyal medya fenomeni haline gelen Ronaldo, Instagram'dan da hatırı sayılır bir gelir elde etmektedir. Öyle ki Juventus'tan yılda otuz milyon euro kazanan Ronaldo, Instagram'dan yılda yaklaşık elli milyon dolar gelir elde ediyor. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.